İşsiz kalana, yaşlı anasıyla babasına bakana, engelli çocuğu olana, mülteciye, zengin fakir demeden eğitime, yetmedi evlenip yuva kuracaklara, kış geldi sırada fakire fukaraya yakacak dağıtma, devlet verdikçe veriyor. Allah bu millete ve devlete zeval vermesin. Eski C H P'li bir abimiz AK Parti'ye geçmeden önce Sosyalist Enternasyonel'e AK Parti'nin girmesi lazım demişti. Sosyal devlet başka nasıl olur? Öyle ya daha düne kadar kuş uçmaz, kervan geçmez köylere araçlarla gidilemezken şimdi kolu burnu kırılan ve de sıcak su kazanına düşenler için helikopterler havalanıyor. Hastaneler beş yıldızlı otel gibi. Neredeyse otobüs bileti fiyatına hemen hemen Türkiye'nin her yerinden uçaklar kalkıyor. Türkiye'nin geldiği noktayı küçümseyen nankörlük yapmış olur. Ancak AK Parti iktidarı herkese bu kadar cömert davranırken sıra emekliye gelince nedense sessiz kalıyor. Bir promosyon hikayesi çıktı. Bankalar nazlı davrandıkça emekliler çileden çıkıyor. Bankalar açıkça dalga geçiyor. Vereceği mangıra bak, bir de yaptığı eziyete bak. Hükümet emeklileri bankalara maskara ettireceğine maaşlar arasındaki adaleti sağlasın yeter. O zaman görelim bankaları. Parayı geçtim, promosyon olarak neler verirler neler.